Tamam oğlum, annene söyle. Gel annene de ki bu bir çocuk bebek işinde bir adakmıştı. Bebek adağı dağıtıyorum da.
Çocuk hep durursun sen.
Bunu al.
Neymiş?
Bebek adağı, bebek adağı. İki ev, iki ev birer yemeklik ya.
Allah
Defa geldim ben seni bulamadım.
Bugün mü?
Yok yok, hep böyle et getirdim de denk gelmedi. Bu sefer iyi evde yakaladım seni. Getir teyzemin etini de ver. Teyzeme sen bir parça daha ver. Çünkü bir odada tek başına burada al. Teyze bu bir bebek adaymış, bir, bir şey sandık bir.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Gel şimdi şunu çek şöyle. Bu bu senin. Sen de bunu al. Siz orada iki kişi bu taraftan.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Sen onu al.
Bana bana
Tamam.
Bunu da ötekine verirsin.
He.
Şeye Ayşe'ye Ayşe'ye sen bırakabilir misin?
Ver Ayşe'yi veririm, veririm Ayşe'yi veririm.
He.
Sıkıntı değil. Allah kabul etsin.
Bunu da Ayşe'ye bırak.
Ver.
Veremem burada bak.
Ne olur anne.
Veremem.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Allah kabul etsin.